Evet sevgili dostlar merhaba. Yeniden balık günlüklerinden ee, yine Ma ile ee, kıyıdan balık avına gidiyoruz, değil mi?
Merhaba.
Ne avlayacağız ay?
Turna.
Turna, balık, yayın.
Turna ve ya, bulabilirsek yayın balığı bulacağız.
Yayın balığı.
İnşallah.
Sezonun son dönemleri yayın balığı için tabii ki.
Aynen.
İnşallah.
Ee, bakalım nasıl bir av olacak.
Yayın tutabilirsek.
Öyle değil mi sevgili dostlar?
Evet.
Getiremezsen balığı biliyor.
Ne yapıyoruz peki?
Kanala abone olup, videoyu beğenip yorum yapıyoruz.
Evet. Yani izliyorlar izliyorlar o kadar değil mi? Yani bir,
Evet.
Balık düştü.
e, binlerce izliyorlar ama bir türlü abone olmuyorlar. Bu arada sevgili babaannemizi de çek.
Arkadaşlar. Merhaba. Hacı annemiz.
Evet, evet.
Kanala abone olsunlar.
Bugün misafirimiz.
Değil mi?
Ha, balığa gidiyor. Balık tutacak kocamana.
Evet.
Sürüyerek getirecek.
İnşallah.
Getiremiyor ya. Sürüyerek getirecek şöyle.
İnşallah. Dualarınız bizimle olsun efendim.
Şöyle şöyle, şöyle kadar.
Ne yapsın? Ne yapsınlar? Ne, ne yapalım anneanne?
Ne yapsınlar videoya?
Ha,
Ne yapsınlar?
Ne yapsınlar?
orada yüzelim, keselim, yiyelim.
Videoyu ne yapsınlar? Beğensinler mi, değil mi?
He?
Beğensinler değil mi videoyu?
He he.
Değil mi? Abone olsunlar.
Au, au.
Evet.
Olta, e, evet, şimdiden suda oltası olan herkese bol şanslar diliyoruz.
Rast gelsin.
Evet, şu an hangi mevkiden gidiyoruz?
Şu an hangi mevkiden gidiyoruz? Şöyle Kayseri'de ve evet.
Evet, Kayseri Develi.
Kayseri mevkisinden gidiyoruz.
Ayşepınar mevkiindeyiz şu an. Değil mi?
Evet.
Ayşe.
Evet.
Lokasyonumuz o yönde.
Şu an e, aşağı yukarı e, menzile e, on dört kilometre falan var.
Bu arada arkadaşlar bu söylediğimizi bilenler tabii ki de bilebiliyor yani.
Ben ne biliyorsun olanı konuştuk.
Merhaba sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi balıktayız. Şu an sessiz ve sakin güzel bir ortamdayız. E, oltalarımızın hepsini suya attık. Kıyıdan avlanıyoruz. E, dip oltası ve şamandıralı ciğerle av yapıyoruz bugün. Bakalım bugün ciğerle ne yakalayacağız? Olur.
Bugün ne tutmayı planlıyorsunuz Ruhi Bey?
Ee, bugün turna ve e, yayın balığını atıyoruz. Bakalım yani yayının çekilme sezonu ama bakalım şansımıza gelecek mi? Ee, daha çok turna ağırlıklı. Bakalım hangisi gelir.
Evet, bekliyoruz balıkları.
Kısmetimizde hangisi var? Suda evet, abone olmayı.
Balıkları bekliyoruz yani. Şimdi biz bunu beklerken siz de hemen aşağıdan şöyle ve hemen kaydırıp bir abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, lütfen. Lütfen. Yani çok zor değil. Çok zor değil. Aşağıdan abone ol.
Şöyle.
Abone olmak paralı değil, ücretsiz.
Ücretsiz, evet.
E, abone ol- olursanız e, bize destek olursunuz sevgili dostlar.
Bir şey değiştirdim.
Videolarımız biliyorsunuz.
Bu tür gibi videolardan daha çabuk haberdar olmak için abone olduktan sonra hemen yanındaki zil butonunu da basmayı unutmayın
E,
Hayır olmuyor.
kesinlikle katılıyoruz.
arkadaşlar.
Evet.
Şey şeye gitme.
Bravo.
Evet.
Gel bir benimle de.
Çok güzel bir mekandayız.
Kendini gel.
Evet. E, şu ana kadar bir vuruş yok herhalde. Bu oltalar bekliyor suda. Değil mi? Daha gerçi erken e, balık için saatler de.
Ortam güzel.
Evet, balığımızı aldık.
Manyak.
Kaçma şansı hiç yokmuş. İki taraftan girmiş.
Aha, gitme. Dur dur.
Al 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 ver al ver.
Büyük mü?
Ne oğlum?
Dur be. İlla ellettirdiniz bana şu balığı.
Elle ne olur da. Elleyeceksin tabii balık.
Şu iyi salyalı bedenini elledim. Anne şu kefallar sizin mi? Ne oldu?
Evet. Güzel bir balık. Akşam sularında Ahmet arkadaşımız aldı. Sarı kaşık
Dayı pensemiz nerede?
veriyoruz hemen.
Aa. Aa geldi. Şans. Ya hayır ya. Nasıl gider?
Tamam mıyız? Işıklanmadı.
Balık geldiğinde yanında benim olmam gerekiyor. Sabitlesen aslında.